Arkadaşlar, ben oynarken güldürmeye çalışan kanal <clears throat> AtesGaming'den Mustafa. Bugün sizlerle beraber Skyblock oynayacağım. Skyblock videosunu uzun süredir çekmek istiyordum. 3 gündür falan videoda gelmedi. Hem yüklemesi kolay oluyor çünkü her yer siyah olduğu için şey üzerinden oluyor yani. Ne kadar birim varsa o kadar şey. Filan arkadaşlar, şu şekilde diyelim, ben ağacı kırayım şimdi bir dakika. Sonra neydi? Premium çekilişini yapacağız arkadaşlar. Az kaldı. Aboneleri devam edin ve bizi takip etmeyi unutmayın. Her an açıklanabilir. Ya da premium'da isminiz iki kere yazılmanız için size bazı görevler verebiliriz. Verebiliriz derken yanında videolarda çıkmayan ama bir yardımcım gibi bir şey var. Onun bilgisayarında interneti yok. Hani masaüstü Wi-Fi'si yok. O yüzden olmuyor. Ama tabletinden falan şey yapıyoruz. Elma. Evet. Hiç sapling çıkmadı ya. Bunun içinde de yok. Aa, sapling çıkmadı. <clears throat> Şimdi ne yapacağız? Şimdi öncelikle şunu bir kıralım. Evet, kıralım, kıralım. Hadi kırıl lan. Ha, sonunda. Hop, şunu şuraya koyalım. Şuradan kırarsak eğer bunlar düşmez. Şurayı şöyle biraz kazalım çünkü bu topraklar bize tarımda lazım olacak. Kazıyorum, devam ediyorum. Görevleri yapacağız işte. İlk görevler genelde tarım üzerinden arkadaşlar. Onları yapacağım. Ama ilk görev cobblestone generator yapmak. Onu yapacağım. Kolay onu yapmak. 64 tane taş yapmamızı istiyor. Yaptıktan sonra taş gidiyor tabi. Oraya göreve veriyoruz. Şu şekilde şurayı da alacağım. Nedeni şurayı yapacağız. Evet. Şimdi lav buradan yok. Lav buradan buraya gelecek. Şu an lag var. Çok büyük lag var. Evet, şöyle yapayım. Şuraya şuraya kazılacak. Buraya lav koyacağız. Lav buradan gelecek. Şurası şey olacak. Su şuraya gidecek. Su da burada kalacak. Şurada sınırsız su kaynağı yapacağız. Ay oha, çok kötü oldu abi ya.
Abi kötü oldu bu işte ya. Suları şuraya koyalım. Hı. Buraya da bunu koyduk. Ve Cobblestone Generator. Evet arkadaşlar. Cobblestone Generator'ı da yapmış bulunmaktayız. Direkt şunları çevireyim. 5 tanesini çevireceğim. Aa, yanlış yaptım. Bir tanesiyle kömür yapayım diyecektim de. Crafting table. Çevir. Oak Wooden'dan stick. Aa, bir dakika. Şimdi ben biraz şey alıp geleceğim arkadaşlar. Bakalım. Şimdi yazalım, market var mı hiç? Neydi bir market? VIP'lere bakayım ya. Nikolay var VIP olarak. Onların marketleri genelde büyük oluyor. Onlarda taş vardır kesinlikle. Mob spawnlarını çift büyük market arkamızdaymış. Şurası herhalde. Marketimize hoş geldiniz. Girelim bakalım. O burada odun falan var. Odunla ilgili şeyler var. Aha, sapling alsak bir tane. Evet. 5 ne kadar ki? Sapling. Onlar da anlamıyorum ne kadar olduğunu da tam bilemiyoruz. İkinci katı bizden yanlış olmaz. Olursa da yanlışlıkla olur. Lan sizin yazacağım söze ver. Ne yazmışlar biliyor musunuz? Bizde yanlış olmaz. Olursa bile yanlışlıkla olur. Ne kadar almışız? 100 liraya mı almışız? Pahalıymış ya taş. Ben en iyisi başka bir yerden alayım. Evet ya, başka bir yerden alayım ben. Bu ne kadar lan? 1800 lira Hooper. Biz en iyisi is homa yok, taş satan yazalım bir de. Chest sapımız bugün özel %50 indirim Forest T is V F Flower Freeze Freeze. Ha, burası mıydı ya lan? Burası değildi gibi görünüyor ama. Is V yazalım. Bakalım var mı ya? Ha, Lil diye bir adam varmış. Lil Freak. Bakalım. Yani oraya yapmıştı. Hiçbir şey yok daha adamın. Yani dur, ikinci kata gelmişiz herhalde biz. Ne? Potato, melon, rotten flesh, sapling. Sapling bir tane var. Soul Sand, Arrow değil. Oka ihtiyacımız yok yayımız. Apple, Snowball. Kartopu mu oluyordu bu? Oo dur tamam. 4 kuma gerek yok şu an. Snowblock, Kaktüs, Carrot.
Evet, şimdi eve gidelim. Iz ve direkt iz H yazan gider. Şöyle yapayım da videonun kaç dakika sürdüğünü göreyim. Niye olmadı? Ha tamam. Şimdi biraz taş eşya da şu chest'e koyacağım gereksizleri. Ah! Lak ya, lak ya. Şunu, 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 şunu. Şunu. Şunu şimdilik koy. Şunları koy şimdi. Koy bunları da koy. Şimdi bir tane daha çubuk yapalım. Cobblestone yap. Evet, kürek yap. Çapa yap. Kürek yapmışız. Çapa. Balta var bir tane. Bir tane daha kılıç yapacağız. Onun için ne lazım? Oha, ne kadar harcadık lan cobblestone. Aa, yanlış oldu lan. Baktan fazla geldi ya. Şu baklardan yanlış yanlış da geliyor var ya. Ha tamam. Sen ya lak ya lak. Aa! Ha tamam. Şunu koy, bunu koy, bunu koy. Şimdi biz taş kazmaya başlayalım. Server son oyuncu arkadaşlar. Başka serverlarda oynayacaktım. Ama sonuncuda baktım çok fazla giren var. Marketler her yerde dolu böyle. Daha zevkli geliyor böyle de. Lag olmasa şunda bir. Güzel oluyor. Taş kasayım biraz. Şimdi 54 64 mü? Ha. Şimdi arkadaşlar sizin gözünüz önünde ilk görevimi yapacağım. Niye açılmadı bu komut bloğu? Lag var. Yine lag ya. Ha bak yine de kapanıyor, görüyor musunuz ya? İlk görev 64 cobblestone'muş ve cobblestone yaptık. 3 tane deri verdi bize. Artı 10 TL mi verdi? X 30'da XP verdi. Hayır ölme. Ölsek bile inşallah gitmiyor ama. Şimdi ölüp bir daha başlayasım gelmiyor. Biraz taş kasacağım. Evet arkadaşlar, ben taş kasıp geliyorum. Videoda çünkü uzun sürmesini istemiyorum. Çok sıkıcı oluyor sizin için de bu.
Hadi ben videoyu taş kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir steak topladım. 1.64'lük. Yine lag oldu. Çok özür diliyorum. Hatta son oyuncu özür dilesin ya. Şimdi şunların yarısını şu şekilde yapacağım. Şu şekilde dursun. Şunun üstünü kapatacağım. Kapatmanın nedeni hani boşa gitmesinden çok korkuyorum. Hani lav git. Avın gideceği için korkuyorum. Evet, ben korkuyorum. Oradan lavdan su geçmez. Olmaz. Şuraya koyacağız. Ha. Şuradan şöyle şöyle. Ha, tamam. Şöyle şöyle tamam. Şöyle şöyle tamam. Suyu da kapatalım. Yok, kapatmayalım. Böyle dursun. Oradan su alırız. Şimdi ben şuraya genişleteceğim. Bakın bak. Hop, karanlıkta olmuş be ya. Hop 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 hop. Yeterli lan, çok fazla bile oldu hatta. Bunu da koy, bunu da koy. Hop hop. Oh, yarasın koçuma, yarasın. Şuraya da koy. Yarasın, yarasın, yarasın. Oh, oh, oh. Ay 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 ay. Allah Allah. Oh, yarasın koçuma. Aa, iki tane daha yerimiz var. Şimdi yapacağız. Şimdi ilk görevlerimiz tarımla ilgili olduğu için bir tane tarla yapacağız. Tarla. Yanlış duymadınız. Tarla. Bir değil. İki değil. Üç değil. Tam 4 tane tarla veriyoruz. Bilerek öyle yaptım çünkü çabuk öleyim, zamanla kazanayım diye çabuk öldüm. Yoksa oradan inmeyi bekleyebilirdim ölmek için. Evet, şimdi o biraz daha şey yapalım. Şunlardan yapalım ince. Bölelim taşı. Evet, şimdi biraz daha hop. Şu şekilde yap. Biraz daha kas şöyle. Hop, yarasın. Canavar tuzağı da yapacağım arkadaşlar. Canavar tuzağı da yapacağım. Aa, dur dur şurayı. Canavar şey yapacağım. Sonra oradan acayip bir şey kasacağız ya. Ama bayağı bir taş lazım bunun için. Şöyle. Ha, tamam. Aa, bir dakika ya. Klima çalışıyor evin içinde. Her yerim dondu. Vallahi dondu ya. Üşüyorum acı ya. Yaz gününde üşüyorum. Az önce sıcak diye video çekemedim. Geldim. Şimdi var ya donuyorum resmen ya. Şimdi sizlere Minecraft'ta yapılan en büyük hatalardan birini göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar insanlar her yere su koyuyor. Bu yanlış. Neden mi? Bakın. Şimdi sizlere göstereceğim. Siz buraya bir su koyduğunuz zaman o buraya kadar 5 birime kadar şey yapabilir. Hani suyun etkisini, vitaminini verebilir. Vitamin diyelim. Şu şekilde yapıyoruz. Evet. Şöyle. Şu chest aç ya. An ya lag ya olma abi ya. Lag olma abi, hop. Lag bir olmasa var ya ne güzel olacak ya. Bak şunlar da ver de, şunu da ver. Şunu da ver, şunu da ver. Oo, şimdi buraya şey lazım bir de ya. Şimdi gerek şunları şimdi şunu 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 gerek yok. Şu şu. Şunun tohumunu çıkart. Şu, yok şu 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 şu. A, tohumun biri gitti. Baktan gitti herhalde ya. Koy şunu şuraya. Hayır, şurada. Bunları şey yapacağız. Değil mi? Doğru. Ne olmuyor lan bu? Uf, lag ya lag. Lan videoda en çok kullandığım kelime lag oldu. Lag lan lag. Video resmen öyle geçti ya. Harbi ama hep öyle geçti video. Şurayı da kaz da şurayı da şuraya koyalım. Kaktüs çiftliğini sonra yapayım ya. Biraz biz şey alalım gelelim. Neydi onun adı? Seed değil mi? Herhalde seed. Yanlış söylemeyeyim. Markete, direkt markete mi gidiyordu lan bura? Bura market herhalde. Yok şura market şura. Nereden aklımda kalıyorum? Çünkü şu şeyler var. Buradan premium olabiliyorsunuz falan. Seed, seed, seed. Ha. Of, rotten flesh, of, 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 sapling, my slim ball, water bucket, geç. Bir lot, oh, 4 is cobblestone, cactus, oil, grass and sand. Oh, bucket wheat, sugarcane, redstone, so, oh, fishing pot, bone, farrow, bacon steak and the emerald. Bone ne lan acaba? Merak ettim. Emerald ore. Şey yazalım. Tohum satan var mı? Hani. Ya lak ya lak ya lak. Gel dedi bir Kaan herhalde.
Kaan herhalde satıyor. İz ve Kaan yazalım bir de. Çıkar mı ki? Lag olduğu için taba basınca da adamın ismi de çıkmıyor şu an. Ha, şöyle yaz. Daha yaz. Ha. Kedi skin yaz. Furkutay Kaan. Ha, şu herhalde. Yok bu değil lan. Bize lazım değil Gastros. Lan yaz şey ya. Ne alacaktık ha? Tohim zaten vay midur? Vay midur? Tohim zaten var mıdır? Ya tohum satan yoksa iz ve TikTok'ta değil mi? TikTok var mıdır ya? Yok herhalde, girik değil oyuna. O da bir tane şey ya. Premium. Teach. Touch. Gidelim bir adasına. Bakalım bakalım. Hop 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 hop. Hop. Seed yok herhalde. Ha, şuraya bakalım. 10 tanesini 20 liraya satıyor. Alalım şöyle bir. Fazla almayacağım. Biraz da şey alacağım. Kemik alacağım. 16 tanesi 23 lira. Stoklarda kalmamış. Biz de biraz da şey alalım. Şeker kamışı. Kamış satmıyor mu ya? Üst katta herhalde. Bir de üst kata. Hop buradaymış. Super 32 tane sattı. Kaç tane? 40 liraya. Tamam olsun. Nasıl olsa biz bunları üreteceğiz arkadaşlar. Evet. Evet. Şöyle bakalım. Ben niye buraya geldim ya? Ya git evine Mustafa ya. Of of of. Çok soğuk la içeri. Harbi şimdi bunu bir dakika arkadaşlar. Klimanın kumanda. Lan nerede bu kumanda? Bir dakika geliyorum ben. Evet arkadaşlar geldim. Gıçım dondu ya. Üstümü pike mike örttüm. Bir şeyler örttüm. Ok zor oluyor ya. Hani şunları ekelim mi? Dur. İlk önce şey yapmamız lazım. Şuraya ek. Hop bir oh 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 ne güzel ettik. Oy oy oh. Ha, tam yapmışız ha. Şimdi şuraya yok şuraya şuraya. Bunlar suyun kenarına dikilebilir değil mi ya? Doğru. O yüzden siz şuraya koy, şuraya koy da. Çok fazla almışız sizden ya biz.
İyi ya, size yaparız biz. Şimdi sizi chest'e koyalım da. Evet. Şimdi paramız var. Ne yapacak biz? Yani bir dakika, bir dakika. Şey yazalım. Kemik satan var mı? O is T is V yazalım bir. Biz Evet arkadaşlar. Geri döndüm. Şunları almış ektik işte filan. Kemik bulacaktım. Gıçım dondu filan. Şimdilik şunları yapalım da. Bana mol dedi ne biliyor musunuz arkadaşlar? İçecek gibi gözükmesin bu size. Lan ya. Lan lak ya lak senin. Ya öf ya arkadaş. Lan. Kemiğimi geri ver. Ha. Bon kemik. O güzel. O güzel. Ama buna fazla gitti. Bu oldu herhalde. Olmamış la bu. Doğru la, olmadı. Niye ben topladım onu? Ah ah ah. Salak Mustafa. Ah ah ah. Salak Mustafa. Biraz daha genişletelim şurayı. 19-20 dakikaya yaklaşmış. Biraz daha çekeceğim. Şimdi görevi neydi? Tarımı ilerleteceğiz de. Ben ufaktan şeye girmeye başlayayım. Mob şeyine. Ben ufaktan moblara gireyim ben. Evet. Şu kabustan gerekecek bayağı bir. Onu ben kasarım ben. Ufaktan gireceğim zaten. O yüzden o kadar fazla kabustan gerekmez diye düşünüyorum. Chest shop yapanlar var hani serverda, ben yapmayacağım. Nedeni şöyle açıklayayım ben. Ben videodayken hani onlarla öyle uğraşmam yani. Anlatabiliyor muyum? Ha, işte bazen şeyden satarım. Neydi onun adı? Bak ne olduğunu unuttuk, görüyor musun ya? Oo, ölüyordum. Analak aç. Ne diyecektim lan ben? Yani bazıları satacak şey olur. Onları şeyle satarım. Neydi onun adı? Pumpkin ekmemişiz lan biz. Satacak şey olur bazen. Onları da şeyle satarız. Mesela lav satacak oluruz. Onu şeyle satarız.
Lan tam yaparken bir iş yapınca unutuyorum. Lav falan onları satarız öyle. Şeyde. Çekiliş nereden çıkıyor ya? Ha, bunu bırak olur. Seni alacağım ben. Seni normal toprak yapmak lazım. Şöyle ekelim şunları da. Bunlardan satıp para kazanacağız arkadaş biz. Evet. Şöyle. Burada ekilecek. Şuraya gidecek. Şunu da al. Biraz bunları da yaparız ya. Sorun değil. Şunları da al da. Bir bloktan büyütsek ya. Büyütek ya, büyütek. İyidir. Şimdi geri kalanını satacağım ben bunların zaten. Toplu toplu satacağım ama ya. Böyle bir toplu satacağım var ya, üf üf. Diğer videoya kadar ben para kasacağım arkadaşlar. Taş kasarım, para kasacağım filan. Öyle geleceğim ben ya. Sıkıcı oluyor böyle. Hatta malzeme bile toplamak istiyorum da hani hile dersiniz filan. Yok öyle yapmam. Hile diye iş yap dersiniz diye o şekilde yapmam. Kova su alıp gelelim biz. Mr. Muscle su. Sınırsız su kaynağı nasıl yapıldığını bilmiyorsanız Minecraft oynamayın diyeyim ben size ya. Hop şunu şuraya koy. Bunu buraya koy. Buraya koyamıyoruz nasılsa. Buraya seed koy bari. Bak seed koymak için şunu yapacağız. Ya lag lan lag. Heh tamam. Hop güzel oldu. Ben şimdi spawn'a gideyim be. Spawn'a gideceğiz de elimizde bir kılıç var ha var. Spawn. Gidelim bir spawn'a. Nerede ya? Ya moblara sağ falan saldıracağım. Hop. Ya lag. Lan lag. Lakınta. Ya adminler beni duyuyorsanız Allah aşkına şu laglara bir şey bulun ya. Bir sorun nereden çıkıyor ya? Bir şey bulun da lagsız oynayalım ya. Rotten Flesh çıkıyor bakın şunda. Zombilerden. O Rotten Flesh'in tanesi 1 lira.
Oha. Bir dakika lan, ben hiçbir şey göremiyorum. Oha. Diamond setli adam gelmiş lan Rotten Flesh kesmeye falan. Nerede o Diamond set? Aha burada. Öküz mü lan bu? Niye geliyor boşuna? Oha. Büyüsü mü ne var la bunun? Aa, bunun benim. Bunlar benim. Bunlar benim. Salmam bunları ben. Ha, kemiği çıkmadı ya. En iyisi ben markete falan gideyim ya. Markette ucuz mudur ki? 64 tanesi falan 640 falan herhalde ya. Bakalım bir. Ya kemik satan yok mu? Yazalım bir de. Kemik satan yok mu? Kemik satan yok mu? Ah yok mu herkeste ya? Kimse de yok herhalde. Markete bir bakalım bir. Rotten Flesh var. Bone nerede lan Bone? 64 tanesi 640. Çok pahalı. Rotten Flesh ya. Şey satabiliyorduk değil mi ya? Bunları. Şu an gereksiz bunlar. Ben bunları satayım. Ha buradan satıyorduk. Allah'tan almadık ha. 9 liraya mı sattı? Wheat ne oluyordu ha? O da öyle şekildeymiş. Of, ne yapalım bir ya biz? Is home yazalım biz bakalım da şöyle. Bitti ya, bitti, tamam. Bitirelim biz videoyu. Evet arkadaşlar. AtesGaming'den ben Mustafa. AtesGaming'den Mustafa ile birlikteydiniz. Yani benle. Ve videonun sonuna geliyor arkadaşlar. Videonun ne kadar hızlı geleceği, bir sonraki videonun ne kadar hızlı geleceği size bağlı. Sizin attığınız yorumlar, like'lar, aboneler hepsi ona, hepsi şeye bağlı, onlara bağlı. Eğer istiyorsanız abone olun, kaçırmayın, beğenin, yorum atın, soru sorun, reklam yapın. Evet arkadaşlar, çekiliş videomuz da yakında gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.